Yemekte de şu gördüğünüz et deve eti. Bakın burada yılanlar var ya. Yılanı turşulamışlar ya, bu ne böyle? Evet, burası da eski bir hamam. Evet, sonra minare ne demek?
Minare. Merhaba, Negin Ferdowsi ben.
<laughs> Bir tane arabanın geçeceği kadar yol. Lalay lay deyince dans ediyor. Lalay lay, lalay lay. Oh, hadi iyisiniz ha. Çıktınız yerinize. Evet Şoreş, neredeyiz?
Monşir Otel'deyiz. Mon sonu bitmeyen, yani sürekli kaynağı da belli olmayan şeklinde, şirde süt. Burası öyle bir dünyanın en büyük sonsuz süt.
Sonsuz süt. Evet, dünyanın.
Monşir. Yani mon kaynağı belli olmayan kaynak, şirde süt. O şekilde söylemişler. Burası dünyanın en büyük kumdan kenti. Topraktan, kerpiçten yapılma. Kentin tamamı UNESCO'da. İran'ın ana göbeğindeyiz. Antik Zerdüşti başkentinde. Yezd. Yezdanilik. Welcome yani.
Yezdanilik.
Bu da otelimizin odası.
Evet, bu da otelimizin odası. Geleneksel yapmışlar. Kocaman bir otel ama. İran şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Burası da banyo. Bu evde bu kişi vefat etmiş. Vefat edince İran'da böyle bir şey oluyormuş. Bu gördüklerinizin hepsi başsağlığı. Ailesi, akrabaları ve komşuları bunları getirip asıyormuş evinin etrafına. Bakın yine resmi var. Bu gördükleriniz bu vefat eden kişi için başsağlığı ve dualar. Sağlı sollu koymuşlar. Şu an Yezd gecelerinde geziyoruz. Karanlık sokaklar, kerpiç evler görüyorsunuz. Hala devam ettiriyorlar bunu her yerde. Evet, Yezd sokaklarında çukurun sembolü. Acayip izleniyor Türk dizileri ya. İnsanlar yani Türkçe öğrenmeye <laughs> başlamışlar bayağı ciddi ciddi.
İran'ın Yezd şehrine geldik. Şimdi Cuma Camii'ne gideceğiz. Evet, Yezd'de Cuma Camii'ne geldik. Hemen önünde bulunan bu su damlası şeklindeki kocaman tahta cismi Aşure gününde insanlar taşıyorlar, yaklaşık 300 kişi. Bu eziyeti tekrar yaşamak için o dönemde susuz kalıyorlar. Bu susuzluğu da bu şekilde belirtmişler. Bu damlayla kendilerine çile çektiriyorlar diyeyim. Evet, insanlar geliyor. Evet, buradaki de bir okul gezisi. Burada İran-Irak Savaşı döneminde şehit düşen insanların mezarları var. Teyze de burada ne olduğunu anlatıyor. Evet, şu an bulunduğumuz yer Emir Çakmak Meydanı. Arkadaki cami de Emir Çakmak Camisi ama caminin sadece ve kısmı kalmış. Arka tarafı yok. Timur döneminde yaşayan bir insan. Ve Yezd'i gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın, bu gördüğünüz kuleler ise buranın doğal kliması. Nasıl çalışıyor derseniz rüzgar kesen kule diyorlar bunlara. Hava akışı olduğu zaman, burası yazın bu arada 55 derece civarı. Havayı içeri çekiyor basınç farkından dolayı. Aşağıda da su var. Bu arada sular da fışkırmaya başladı. Ve diğer kuleden de hava dışarı çıkıyor. <laughs> Ben anlatırken de burası coştu ya. Bunun tek kule olanları varmış, çift kule olanları varmış. Bazısında hem hava girişi hem hava çıkışı aynı yerde. Bazılarında da sadece hava girişi birinde, hava çıkışı diğerindeymiş.
Evet, sonra minare ne demek?
Minare ışığın olduğu yere deniliyor ve Arapça bir kelime. Farslar da bunu nur olarak kullanıyor. Nur ışık demek. Eski zamanlarda çöllerin ortasına kuleler yaparlardı ve bu kulelerin üst kısmında ateş yakarlardı. Oradan geçen kervanlara bu kule yol aydınlatırdı. Ve o yüzden minare yani ışık, ışıklatıcı, aydınlatıcı kule anlamına geliyor.
Ardından bu kulelerin yanına cami yaptılar.
Aha. Sonra minare olayı İslam'da cami mimariliğine geçti ve onunla birlikte yapıldı. İlk camilerde minare yoktu.
Yoktu. Merhaba, adın ne?
Merhaba, Negin Ferdowsi ben. Çok mutlu oldum.
Nerelisin? Hangi şehir?
İran Tebriz.
Tebriz.
Evet.
Tebriz'de olduğun için Türkçe biliyorsun değil mi? Yani.
Evet, Tebriz'in Türkçesiyim.
Ama yine İstanbul Türkçesi konuşuyorsun.
Evet, ben çok seviyorum İstanbul Türkçesini.
Şey mi?
Evet.
Dizilerden mi? Yoksa?
Evet, çok filmleri izliyorum ve Türkçe konuşmak çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Yes, ondan şimdi ben İran Türkçesini, evet, yeah.
<laughs> Heyecan yaptım.
<laughs> Özür dilerim, ben biraz <laughs> memnun oldum.
Şimdi yok ya, gayet güzel Türkçe. Buraya gezmeye mi geldin?
Evet, ben Yezd'i çok seviyorum. Bura çok yes, ilk defa.
İlk defa mı geldin? Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendim.
Siz de çekeyim mi?
Hi.
<laughs> Merhaba.
Hi, merhaba. Merhaba arkadaş.
Siz de mi Tebriz'den? Yoksa?
What? <laughs> Hayır, hayır.
You are from Tebriz also. Ha? Değiller. Nereli?
Evet. کجایی شما؟ Tehran.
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 Ha, Tahran.
Tehran. Yes.
Farsi yani.
Yes.
Ha, tamam, Farsi olduğu için Türkçe bilmiyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum ben de. Teşekkürler. Camiye lütfen İslamik hicap giyerek girin diyor. Burada da kapıda kadınlara rengine göre seçtiği hicabı giyebiliyorlar. <laughs> Bu hakları da var değil mi? Desen seçebiliyoruz yani.
Evet, seçebiliyoruz. Ben seçtim bile.
<laughs> Evet, başınız kapalı olsa da bu şekilde çadıra giriyorsunuz. Kadınlar da böyle. Evet, caminin içi de bu şekilde. Cuma Camii.
Şemsiye. Bu da haft mı? Haft. Bir şeyler sökmüşler sanki buradan ama.
Bu işte muarrak tekniği. Seramikleri kesiyorlar ve puzzle şeklinde birbirinin kenarına koyuyorlar.
Bu da yine 7 renk mi?
Yok, 7 renk ve bu farklı. 7 rengi seramikin üzerine çizgileri çiziyorlar. Sonra onu boyuyorlar ve fırına veriyorlar. Boyaların ısı derecesi farklı olduğu için bu boyaların mesela bazısı açık ısıda, düşük ısıda, bazıları yüksek ısıda pişmesi gerekiyor. Ama bunlar hepsi bir arada fırına gittiği zaman az aşağı derecede pişen renkler
Olanlar daha soluk, daha mat mı oluyor?
evet, daha soluk ve mat çıkıyor. Bunun da nedeni renklerin pişme ısı derecesi farklı olduğu için öyle oluyor.
Evet.
Muarrakta öyle yapmıyorlar. Fayansı boyuyorlar tek renkte. Mesela bir fayans koyu mavi, birisi turkuaz, siyah veya yeşil, sarı boyuyorlar ve kendi ısı derecesinde fırına veriyorlar ve çıktığı zaman daha parlak oluyor.
Hı hı. Sonra
Çünkü kendine özel ısı derecesinde piştiği için.
Tamam, sonra kesiyorlar.
Daha sonra kesiyorlar bunları ve birbirlerinin kenarına koyarak muarrak tekniğini uyguluyorlar.
Evet, bakın imamın bulunduğu yer daha alçakta. Namazı burada kıldırıyor. Yani sizden daha üstün değilim cemaat demek istiyor diyenler var. Ayrıca ikinci olarak Hazreti Ali namaz kılarken öldürüldüğü için daha alçakta kalsın diye bu şekilde yapmışlar diyenler de var. Evet, burada komple Ali Muhammed Allah, Ali Muhammed Allah yazıyor. Cuma Camii'nin minareleri de İran'ın en uzun minareleri. Burada çok uzun minare yapmıyorlar. Bir de Şii camilerinde sadece 2 tane minare yapıyorlar. Gördüğünüz gibi etrafta başka minare yok. Ve cami komple açık havada, fark ettiyseniz. Çünkü burası çok sıcak. Ama caminin içi bu şekilde.
Evet, kapısı da çok güzel. Kocaman ve buradan baktığınız zaman evet, Han hamamına geldik. İnşaatta mı yoksa bu? Evet, burası da eski bir hamam. Bir kafeye çevrilmiş. Burada oturup çay, kahve, nargile içebiliyorsunuz. Mekanın konsepti çok iyi ama ya. Evet, çay söylüyorsunuz, bu geliyor. Çayımızı koyalım.
Benimkisi de Türk kahvesi.
Hurma, kıtlama şeker, nabat, tarçın koymuşlar.
Nerenin Türk'ü bu? Kazak Türk.
Ve nargilemiz. Mekanda böyle. Bakın burada yılanlar var ya. Yılanı tuşlamışlar ya, bu ne böyle? Aha, kaplumbağa. Evet, hamam kapalı çarşının içinde. Girerken çoğu yer açıktı. <laughs> Bir çıktık, her yer kapalı. Evet, Yezd şehrin içinde geziyoruz şu an. Tarihi Yezd. <laughs> Bir tane arabanın geçeceği kadar yol. Bakın burada da şey var. Gelenin erkek mi kadın mı olduğunu sesinden anlıyorsunuz. Yanlışlıkla çaldım ama inşallah açmazlar. Bayağı kerpiç binalar yani burası. Say hello.
Hello.
<laughs> What is your name?
نمی‌تونم دیگه.
Adın ne? Adın ne? Bilge. Bilge.
Ali.
Ha? Ali. Ha?
Ha?
Bilge Ali.
Yakup.
Yakup. Oh. Nice to meet you.
Vaşal. Vaşal.
Vaşal?
Sümbet.
Sümbet <laughs> ne demek?
Vaşal.
Vaşal.
Sümbet.
Sümbet.
Is Mr. Vaşal.
Vaşal. Ha.
Vaşal, okay.
Okey.
You Vaşal.
Hadi. <laughs> Evet, bakın bu kerpiç için bu karışımı hazırlamışlar. Devamlı sıvamaları gerekiyor. Devamlı sıvayıp işte buraları böyle sağlamlaştırıyorlar. Mesela bak burası çökmüş herhalde. Burayı şimdi kapatacaklar. Yani Yezd'in bu caddeleri, sokakları bayağı efsane ya. Eskiyi anlıyorsunuz yani. Buralar daha çok modernleşmemiş. Evet, kuleleri görüyorsunuz. Bu kuleler işte klima sağlıyor. Evet, arabalar geliyor. Arabalar var ya, zar zor geçti ya. Evet, şimdi de Yezd'de yemek yiyeceğiz. Yine yöresel bir yer. Yöresel bir lezzet. Bakın işte dışarıdan hiç anlaşılmıyor. İçeri girdiğiniz zaman bambaşka bir dünya. Bu Arap dünyasında da böyle. Evet, bugün yemeğimiz açık büfe. Çorbamız var. Evet, safranlı pilav olmazsa olmaz. Burada ne var? Oo, yine pilav. Siyah mercimekli pilav. Patlıcan. Tavuk. Ve etimiz var. Burada da meyve. Salata. Ve ortam böyle. Burada da çay var. Çaylar çok iyi ya. Evet, yemeğimizi de yerde oturarak yiyoruz. İsterseniz masada var tabii ki. Manzaramız da böyle. Evet, salatamız, limonatamız. Buranın ayranları bu şekilde. Kazlı oluyor bazıları. Aynı zamanda naneli oluyor. Ve yani tam böyle yöresel tadı alıyorsunuz. Yemekte de şu gördüğünüz et deve eti. İlk defa deve eti tatacağım. Deve eti.
Aynen, örgücündenim de. <laughs> Yarasın sanıyorum. Yani yapalım biz de işte kendimize burada birinci sınıf takılıyoruz yani.
Evet, şöyle böyle.
Aksi halde deve eti falan nerede yiyeceğiz yani? Hayvanat bahçesinde bakıyoruz ancak.
<laughs>
Şu an kendimi İngiltere'yi fethetmiş gibi hissediyorum. Nedendir bilmiyorum.
Deve eti ama çok farklı bir tadı yok sanki. Ha?
De ben patatese denk geldim.
Patates. <laughs> Yes.
Ya valla sesini etmez. Dur siz,
<laughs>
جزئیات آریایی هم، بچه ترکیه هم، زبان فارسی
Oo, sıcak ekmek geldi.
دستتون درد نکنه.
Deve eti hiç yemedin mi sen? Hı?
Haram abicim, haram.
<laughs> Ye bakayım hadi deve etini bir tadını, farkını söyle bakalım.
Küçükken çok fakirdik. Paramız yoktu. Sırf et yemek için kasap çırağı olmuştum.
Evet, hayatın değişti mi? Neye benziyor?
Farklı bir yer. Güzel.
Danayla koyun arası bir şey, değil mi?
Arası bir şey.
İkisinin de tadı değil yani.
Değil. İkisinin de tadı değil.
İşte ama devenin neresi mesela? Bize de dana, koyun neresinden olursa et ona göre fark eder. Ama güzel. Yeniyor yani.